Merhaba, bu videonun konusu en iyi yaşam en basit olanıdır. Diyojen'in en iyi yaşam en basit olandır sözü, felsefi derinliği ve yaşam felsefesini yansıtan önemli bir anlayışı ifade eder. Bu söz, basitliğin ve doğallığın değerini vurgularken aynı zamanda karmaşanın ve aşırı tüketiminin eleştirisini de içerir. Diyojen, Sokratik felsefenin bir temsilcisi olarak insanların karmaşık ve gösterişli yaşamlar yerine sade ve doğal bir yaşam sürmelerini savunmuştur. Basit yaşam, içindeki gereksizliklerden arındırılmış bir yaşam tarzıdır. İnsanların ihtiyaçlarını karşılamak için gereksiz yere karmaşık hale getirdikleri bir dünyada basitlik, huzur ve dinginlik getirir. Basit bir yaşam sürmek, kişinin gerçek ihtiyaçlarını anlamasına ve bu ihtiyaçları karşılamasına olanak tanır. Bu anlayış, tüketim toplumunun dayattığı yapay ihtiyaçların ötesine geçmeyi ve insanın özüne dönmeyi teşvik eder. Günümüz dünyasında insanlar sürekli olarak daha fazlasını istemekte ve daha iyi bir yaşam sürme arzusuyla doludurlar. Bu durum bazen kişilerin gereksiz yere tüketmeye, daha fazla mal edinmeye yönelmesine neden olduğu gibi stres, kaygı ve tatminsizlik gibi olumsuz ve karmaşık duygulara da yol açar. Diyojen'in basit yaşam felsefesi bu karmaşık yapının parçalarını sorgulamamıza ve gerçekten neye ihtiyaç duyduğumuzu düşünmemize neden olur. Basit yaşam aynı zamanda bireyin doğasına uygun bir yaşam sürmesi anlamına gelir. İnsanlar doğayla uyum içinde yaşadıklarında daha mutlu ve huzurlu hissederler. Diyojen, doğaya dönüşü ve doğal yaşamı savunarak insanların öz benliklerini bulmalarına yardımcı olmayı amaçlamıştır. Basitlik bireylere özgürlük sunar. Çünkü karmaşık ve gösterişli yaşamların getirdiği yüklerden kurtulmak, kişinin kendi gerçek ihtiyaçlarına ve özüne dönük seçimlerini yapabilmesine olanak tanır. Diyojen'in felsefesinde gerçek zenginlik maddi değil, manevi bir kavramdır. Basit bir yaşam sürmek, kişinin içsel zenginliği keşfetmesine yardımcı olur. İnsanlar sahip oldukları şeylerin değil, sahip oldukları düşüncelerin ve duyguların değerine odaklandıklarında daha tatmin edici bir yaşam deneyimi yaşarlar. İçsel huzur, basit yaşamın getirdiği dinginlikte bulunur ve bu da bireylerin kendileriyle barışık bir yaşam sürmelerini sağlar. Özetle, en iyi yaşam en basit olandır sözü Diyojen'in felsefesinin özünü yansıtır. Basit yaşam, bireyin özünü keşfetmesine, gereksizliklerden arınmasına ve gerçek mutluluğu bulmasına yardımcı olur. Karmaşık ve gösterişli bir yaşamın getirdiği yüklerden kurtulmak, insanlara özgürlük ve huzur sunar. Bu felsefi yaklaşım günümüzde de geçerliliğini korumakta ve bireylerin daha